Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli izleyicilerimiz, İnfak kişinin Allah'ın kendisine emaneten verdiği mal ve servetten, maddi manevi nimetlerden başkalarını da yararlandırmasıdır. Bütün canlara iyilik yapma ve yardımda bulunma çabasıdır. Anneye babaya, eş ve çocuklara, yakın ve uzak akrabaya, arkadaş ve komşulara, hasılı bütün insanlara faydalı olma gayretidir infak. İnfak, insanın fıtratında var olan yüksek duyguları harekete geçirir. Kişinin nefsini temizlemesine, etrafıyla ilişkisini güçlendirmesine, üzüntü ve kederden kurtulup Rabbinin rızasını kazanmasına vesile olur. Ayet-i kerimede buyruluyor ki: اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ سِرًّا وَعَلَانِيَةً فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Ayet-i kerimeden anlıyoruz ki mallarını gece gündüz gizli açık infak edenler için Rableri katında ecirler var. Onlar için korku yok, onlar mahzun da olmayacaklar. Değerli dinleyicilerimiz, her alanda olduğu gibi infak konusunda da en güzel örneğimiz Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'dır. O ümmetini daima cömertliğe, kanaatkarlığa, paylaşmaya, yardımlaşmaya davet etmiştir. Zekat, sadaka, fitre, fidyelerin yanında gönüllü yardımlarla zengin ve fakirler arasında iyilik köprüleri kurmuştur Aleyhisselatu Vesselam. Bir defasında kestiği koyundan geriye ne kaldığını annemize sormuş. Sadece bir kürek kemiği kaldı cevabını alınca, ey Ayşe desene bir kürek kemiği hariç tamamı bizim oldu diye anladığımız ifadelerini kullanmışlardır. Ey Ayşe desene bir kürek kemiği hariç tamamı bizim oldu. Aleyhissalatü vesselam bu veciz ifadeleriyle verdiğimiz kadar kazandığımıza Allah yolunda harcamanın bereketine işaret etmişlerdir. Verdiğimiz kadar kazanma.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bizleri iyilet iyiliğe teşvik etmişlerdir. Yine onun ifadelerinden biz biliyoruz ki her kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Her kim de bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Her kim dünyada bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter. Kıymetli izleyicilerimiz, İnfak sadece maddi yardımlardan da ibaret değildir. Gönülden gelen, yüreklere dokunan, dertlere deva olan her güzel davranış infak kapsamında değerlendirilmiştir. Altını çizerek bir daha söyleyelim. İnfak sadece maddi yardımlardan ibaret değil. Gönülden gelen, yüreklere dokunan, dertlere deva olan her güzel davranış infak kapsamında değerlendirilmiştir. İnfak kimi zaman namaz için atılan bir adım, kimi zaman da sevinci, kederi, varlığı, darlığı paylaşmaktır. İnfak kimi zaman muhtaca, mazluma, muhacire el uzatmaktır. Kimi zaman da yolunu şaşırana yol göstermek, insanlara eziyet veren bir şeyi yoldan kaldırmaktır. İnfak bazen borçluya anlayışlı davranmaktır. Bazen de eş ve çocuklara, ana babaya, kardeşlere, akrabaya, komşulara güler yüzlü davranmaktır. Tatlı söz söylemektir. Bazen infak hayvanlara iyilikle muamele, muamele etmek. Bazen de yeryüzünde barış ve ıslah için çaba sarf etmektir. Değerli dinleyicilerimiz, mağfiret gölgesinin üzerimize düştüğü Ramazan-ı Şerif, infak, yardımlaşma ve paylaşma ayıdır. Allah rızası için karşılıksız ve karşılıksız vermenin mutluluğunu derinden hissetme. Fakirlere, kimsesizlere, yetimlere ve darda kalanlara gönüllerimizi açma vaktidir Ramazan-ı Şerif. Zekatlarımızı, fitre ve sadakalarımız ihtiyaç sahipleriyle buluşmalıdır. O halde Bu mübarek ayda bol bol infak etmeye gayret edelim. Mümine yakışır bir nezaket ve zarafetle infak adabına ve ihsan ahlakına uygun olarak incitmeden ve asla gösterişe kapılmadan yardımlarımızı yapalım. Mümine yakışır bir şekilde nezaket ve zarafetle infak adabına ve ihsan ahlakına uygun olarak incitmeden ve asla gösterişe kapılmadan yardımlarımızı yapalım. Cenab-ı Mevla'nın وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ müjdesiyle hayır ve hasenatımızın sevap ve mükafat olarak bize geri döneceğini aklımızdan çıkarmayalım. Allah yolunda her ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını verir müjdesiyle hayır ve harcamalarımızın sevap ve mükafat olarak bize geri döneceğimizi, döneceğini aklımızdan çıkarmayalım. Şu uyarıya, bizler için yapılan şu uyarıya dikkat kesilelim. Herhangi birinize ölüm gelip de ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de infakta bulunup iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda infak edin. Şu uyarıya dikkat kesilelim. Herhangi birinize ölüm gelip de ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de infakta bulunup iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda infak edin. Cenab-ı Hak bizleri infak ehli olan bahtiyar kullarından eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.